Merhaba arkadaşlar, kimya dünyasına hoş geldiniz. Asit baz dengesi ünitemize devam ediyoruz. Konumuz asit ve bazlarda kuvvetlilik karşılaştırılması. Çok soru gelen ve kafamızı karıştıran kısımlardan bir tanesi. Peki bu asit ve bazlarda kuvvetlilik nedir? Asitin bazın kuvvetliliğini belirleyen şey ne? Asitin bazın e, kuvvetini belirleyen şey arkadaşlar iyonlaşma yüzdesi. Yani iyonlaşma yüzdem arttıkça asidin ya da bazın kuvvetliliği artmış oluyor. Ne kadar çok iyonlaşıyorsa o kadar kuvvetli demektir. Suda yüzde yüze yakın iyonlaşabilen asit ya da bazlara biz kuvvetli asit ya da kuvvetli baz ismini veriyoruz arkadaşlar. Eğer suda yüzde yüze yakın iyonlaşamayan, yani yüzde yüz iyonlaşmaktan daha az iyonlaşan asit ya da bazlarımız varsa bunlara da zayıf asit bazlar diyoruz. Kendi aralarında ilk kıyaslamamız bu şekilde oluyor. Zayıf asit bazlar dediğimiz arkadaşlar az iyonlaştıklarından dolayı bir denge meydana getiriyorlar. Bundan dolayı zayıf asit bazları biz çift taraflı ok ile gösteriyoruz. Bir denge tepkimesi olarak gösteriyoruz. E şimdi bunlar denge durumunda oldukları için asitlerin ve bazların denge sabitleri vardır. K A dediğimiz değer var, asitlik denge sabiti. K B de bazlık denge sabitidir arkadaşlar. Peki bana K A veya K B değeri verilen birden fazla asit ya da bazın kuvvetliklerini sıralayabilir miyim? Evet, kesinlikle sıralayabilirim. Bakarım zayıf asitler için K A değerim arttıkça asitlik kuvvetim de artar. Zayıf bazlar için ise K B değeri büyüdükçe bazlık kuvveti artar diyebiliriz. E, ilerleyen videolarda K A ve K B hesaplamayı da göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru gelsin karşımıza. Desin ki aynı koşullar altında iyonlaşma sabitleri yani K A değerleri verilen asitlerin kuvvetliklerinin kıyaslaması aşağıdaki hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakıyorum K A değerlerine. K A değeri burada en büyük olan kim oldu arkadaşlar? üç numara. üç numarada kaçmış bak? on üzeri eksi iki. Sonra arkasından kim geldi? bir numara H F on üzeri eksi dört. En küçük olan da formik asit gösterdiğimiz iki numara olmuş oldu. Bu durumda asitlik kuvveti K A değeriyle doğru orantılı olduğuna göre üç büyüktür birden, bir büyüktür ikiden şeklinde asitlik kuvvetlerini de sıralayabiliriz. Cevabımız ne oldu? üç, bir, iki şeklinde, yani Ceyhan olarak işaretledik. Bu kadar basit bir yolla asitlik kuvvetlerini sıralayabiliriz. Tekrar hatırlatalım. K A büyükse asitlik kuvveti de daha büyüktür dedik. Şimdi asitlerde kuvvetliliğe bakarken karşımıza çıkan farklı farklı durumlar var. Nedir bu durumlardan bir tanesi? Hidrojenli e, oluşan asitler. Hidrojenin halojen grubuyla oluşturduğu asitler diyelim arkadaşlar. Çünkü bir A grubundaki hidrojen yedi A grubundaki flor, klor, brom, iyotla birleşerek e, halojenli asitleri meydana getirirler. Bunlar nedir mesela? Hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür gibi asit özelliği gösteren maddeler. Peki ben bunları kendi aralarında asitlik kuvvetini sıralamak istersem nasıl sıralayabilirim?
Hidrojenin halojen grubuyla oluşturduğu asitlerin kuvvetliliğinin sıralanmasında atomlar arasındaki elektronegatiflik farkına bakılır. Elektronegatiflik farkı arttıkça yapıdaki hidrojenin kopması zorlaşır, iyonlaşma yüzdesi azalır. Bundan dolayı elektronegatiflik farkı arttıkça asitlik kuvveti azalır dedik arkadaşlar. Mantık şu, şöyle düşünün. Flor hidrojeni tutuyor. Ne kadar çok elektronegatiflik büyük bir değere sahipse arkadaşlar, bağdaki elektronları o kadar çok kendine doğru çekecek. Yani hidrojen o kadar çok flora yapışmış olacak. E bizim e, kuvvetlilikten kastımız iyonlaşma miktarımızdı. E, flor bunu sıkı tutunca hidrojen kopamayacak. Suya az geçecek. Az geçtiği için de zayıf asit olarak karşımıza çıkmış olacak. Şimdi mesela bir sıralama yapalım. Ne dedik? Hidrojen şurada, flor, klor, brom, iyot burada. Her birinin oluşur. İşte H F, H C L, H B R, H I diyelim. Nasıl e, yapıyorduk bunların? Elektronegatiflik farkına bakıyorduk. Periyodik tabloda soldan sağa, aşağıdan yukarıya elektronegatiflik değeri artar dedik. Hatta elektron sapı olan kimdi? Flor arkadaşlar. Elektron sapı dediğimiz elektronegatifliği en yüksek olan atom. Demek ki aşağıya doğru indikçe elektronegatiflik değeri azalacak. Yani iyot hidrojeni daha az kendine çekecek. Aradaki bağ daha zayıf olacak. Yukarıya doğru çıktıkça, yani flora doğru çıktıkça elektronegatiflik farkı arttıkça hidrojeni daha sıkı tutacak. Suya geçmesi o kadar zorlaşacak. Bu durumda e, asitlik kuvvetlerini sıralarsak hidrojen iyodür büyüktür hidrojen bromürden, hidrojen bromür hidrojen klorürden, o da büyüktür hidrojen florürden şeklinde ne yapabiliriz? Sıralama yapabiliriz. Burada dikkat edeceğiniz bir mevzu şu arkadaşlar: İyonlaşma yüzdesiyle çözünme birbirinden farklı olaylardır. İyonlaşma yapıdaki H artıyı suya verme miktarı, ama çözünme dediğimiz şey e, yapının kendisinin çözünmesi. H V e, aralarında çözünmesi en yüksek olan burada H V'dir. Neden? Suyla aralarında hidrojen bağı yaptığı için bu iki kavramı birbirine karıştırmayalım. Aynı mantıkta değil arkadaşlar. Gelelim buraya, oksoasitler dediğimiz yapılar var. Nedir bu oksoasitler? H O X yapısı, yani merkezde oksijen var. E, hidrojen oksijen sabit, yanına X dediğimiz halojen grubu. Flor, klor, brom, iyottan bir tanesi geliyor. Şimdi biz bunlar bağlandığı zaman asitlik kuvvetlerini nasıl sıralayabiliriz? Bunun da mantığı şu. Oksoasitlerde bağlanan halojen grubunun elektronegatifliği arttıkça yanındaki oksijeni daha fazla kendine çekecek. Şimdi oksijeni ne kadar çok kendine çekerse oksijenle hidrojen arasındaki bağ o kadar zayıflayacak. E, bağ zayıfladıkça hidrojen daha kolay kopup ne yapabilecek? Suya geçiş yapabilecek ve asitlik kuvveti artmış olacak. Yani yukarıdaki H X asitlerinin tam tersi. Orada elektronegatiflik arttıkça hidrojen zor geçiyordu suya. Burada da mantık şu: oksijeni daha fazla çekeceği için elektronegatifliği arttığında asitlik kuvveti artacak. Mesela şöyle bir örnek yapalım sizde.
Diyelim ki elimizde H O F bileşiği olsun. İşte H O B R olsun. H O C L olsun. H O I olsun. Şimdi bize dedi ki bunların asitlik kuvvetlerini sıralayın. Hangisi daha kuvvetli asittir? Hemen bakacağım. Flor elektronegatifliği en yüksek olan. Demek ki oksijeni daha çok kendine çekecek. Bu aradaki bağ zayıflayacak. Hidrojen daha kolay verilecek suya. En kuvvetli asidim burada H O F olmuş oldu. Büyüktür. Sonra kim geliyordu arkadaşlar? Bakın Feride Celal'in burnunu ısırdı. Aşağı doğru elektronegatiflik değerim azalacak. O en zayıf olan olacak. Arkasından H O C L geldi. Onun arkasından H O B R geldi. Onun arkasından da H O I gelmiş oldu. Böylelikle asitlik kuvvetlerini sıralamış olduk. Yine sorularda karşımıza çıkabilecek bilgilerden bir tanesi. Bir de bu oksoasit dediğimiz yapıların e, halojen grubu aynı olan, yani merkez atom dediğimiz kısım aynı olan ama oksijen sayısı farklı olan durumları var. Bunlarda ne yapacağız? Bunlarda da mantık şu. Oksijen sayım arttıkça e, yandaki merkez atom oksijene daha çok bağlanmaya başlayacak. Elektronegatiflik değerinden dolayı hidrojen yine zayıflayacak ve hidrojen suya daha çok verildikçe asitlik kuvveti artmış olacak. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Bakın ne verilmiş? H B R, H B R O, O iki, O üç, O dört şeklinde. Asidik kuvvetlerini kıyaslayınız demiş. Şimdi asidik kuvvetliklerini kıyaslarken hepsinde merkez atom brom mu? Brom. Oksijen sayısı arttıkça bromu kendine doğru daha fazla çekeceğinden bağ ne yapacak? Zayıflayacak. Bu durumda beş numara suya en kolay iyonlaşabilen, en kolay iyon verebilen olacak. Bu yüzden asitlik kuvveti en büyük. Arkasından kim geldi? dört numara. Onun arkasından üç numara. Onun arkasından iki numara ve en az olarak da bir numara gelmiş oldu. Böylelikle sıralama yaparsak beş, dört, üç, iki, bir şeklinde de sıralama yapabiliriz. Hangi öncülümüzde var? Bursa'da var. Bursa'yı işaretlemiş olduk. Organik asitler karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Organik asitler nelerdir? Organik asitler bizim zayıf asitler diye isimlendirdiğimiz gruplardır. Coh gruplarımız işte C H üç C O H gibi, asetik asit gibi, işte H C O H, formik asit gibi, karınca asit dediğimiz yapılar bizim organik zayıf asitlerimizdir. Şimdi burada iki tane karşılaştırma var. Önce coh sayılarına bakacaksınız arkadaşlar. Coh sayısı arttıkça asitlik kuvvetim artar. Ama Coh sayılarım aynı ise bu sefer karbon sayısına bakacaksınız. Karbon sayısı arttığı için arttığında London kuvveti arttığından e, bundan dolayı e, suya hidrojen verme olayı ne yapacaktır? Azalacaktır ve asitlik kuvveti düşecektir. O zaman şöyle bir örnek yapalım. Mesela elimizde şöyle bir yapı olsun. Şöyle bir coh yapısı olsun. Bir tane H C O H olsun. Bir tane C H üç C O H olsun. Şimdi bunların asitlik kuvvetlerini sıralamak istersem hemen yapıya baktım.
Yapıda cohcoh sayısı çok olan, bakın iki tane cohcoh var. O zaman iyonlaşması daha fazla olacaktır. Ee, buna bir diyelim, buraya iki diyelim, buraya üç diyelim. bir numara en büyük oldu. Daha sonra bakıyorum her ikisinde de cohcoh sayısı aynı. Cohcoh sayısı aynıysa karbon sayısına bakıyorduk. Burası kaç karbonlu? iki karbonlu. Burası bir karbonlu. Bu durumda e, karbon sayısı arttıkça asitlik kuvveti azalacağından iki üçten daha büyüktür dedik. bir, iki, üç şeklinde sıralamayı yapmış olduk. Bu da cohcoh grubumuz olan asitlerdeki sıralamanın mantığı. Gelelim bazlarda bazlık kuvvetine arkadaşlar. Bazlarda bazlık kuvvetine bakarken bazlar metalle O H yapısında olan yapılardır. İşte potasyum hidroksit gibi, işte kalsiyum hidroksit gibi. Bir de işte zayıf bazlarımız var, amonyak gibi. E, bu yapının birazcık daha dışında kalan ama genellikle yapıya metale O H bağlanıyorsa bazik özellik gösterir. Bundan dolayı iş tamamen metale kalmış oluyor. Neden? Çünkü metalin aktifliği arttıkça O H yapısı daha kolay kopar hale geliyor. Ya da e, iyonlaşma yüzdesi artar. Bir başka deyişle metalin çapı arttıkça bazlık kuvveti de artıyor. Çünkü metalle O H arasındaki e, bağ gerilmeye başlıyor. Gerilim arttıkça kopması daha kolay oluyor. Şimdi mesela şöyle bir örnek yapalım sizde. Bir A grubundan işte Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. E, yapısında bir A grubunda bulunan bu metallerle O H'ın oluşturmuş olduğu bazların bazı kuvvetlerini sıralayalım arkadaşlar. Bakın şimdi e, metalik aktiflik nasıl değişir periyodik tabloda onu göstereyim. AMAS dediğimiz bir yapı var. Bu işte A, ametal, M, metal demek. Bakın periyodik tabloda yukarıdan aşağı doğru aynı grupta indikçe metalik aktiflik artıyor. Bir de aynı zamanda çapı da göstereyim. Çap da neydi? Kardan adam şeklindeydi. Yukarıdan aşağı doğru indikçe çapımız da artıyor. Ne demiştik? Çapın arttığı yönde ya da metalik aktifliğin arttığı yönde bazlık kuvvetim artıyordu. Bu durumda en aşağıda bulunan sezyum hidroksit ile sezyum hidroksitin e, bazlık kuvveti rubidyum hidroksitten, o da büyüktür potasyum hidroksitten, o da büyüktür sodyum hidroksitten, o da büyüktür. Onu da şöyle yazalım. Lityum hidroksit şeklinde ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Bu şekilde bir bazlık kuvveti sıralaması da yapılabilir arkadaşlar. Yine bizim bir A grubumuzun metallerinden işte yine verdiğimiz örneği yukarıda verdik. O H ile oluşturduğu bazılarının bazı kuvveti sıralandığında demiş. Bunu ne yaptık? Bir yukarıya verdik arkadaşlar. Ee, burada dikkat edeceğimiz mevzu neymiş?
Metallerde neye bakacakmışız? Çapa bakacakmışız. E, çap büyüdükçe veya metalik aktiflik arttıkça e, bazı kuvvetim de artıyor dedik. Böylelikle bu konunun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda e, ne işleyeceğiz hemen onu da gösterelim. Bir sonraki videomuzda zayıf asit bazlarda pH ve P O H hesaplama kısmına geçeceğiz. Videoyu beğendiysek beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye unutmayalım. Desteklerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kimyalı günler.